Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örneğimiz yelek için, bluzlar için de olabilir ama bunda yelekte çok daha şık duran bir örnek. Çok kolay ve basit bir örnek. Bunu tüysüz olan bir ipten ördüm arkadaşlar. Görüntüsü böyle oluyor. Şimdi de Angora Gold olan bu ince iplerle öreceğim. Yelek örerken bu iplerden yaparsanız daha ince oluyor. Bu normal kalınlıkta bir ip olduğu için görüntümüz bu şekilde oluyor. Şimdi bunu Angora Gold ipiyle yapacağım. Araya buradaki siyah yerine elimde olan bu ip olduğu için koyu gri, bununla başlayacağız. Tığım 2,5 numara. Şimdi önce buradaki bu kafeslerini yaparak, şu altındaki kafesleri yaparak başlayacağız. Bu kafeslerin üzerine kuracağız örneğimizi. Şöyle küçük bir parçada size yine göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kafes yapacağız. Kilit zincirimizle başlıyoruz. Şimdi buraya önce 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum ve şuradaki kenarına batıyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Şöyle şuraya bir tane minik kafes yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine alıyorum. Buradaki 1, 2, ikinci zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Kafes yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Buradaki ikinci zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Bunun gibi 9 tane kafes yapacağım. 4 zincir, geriye dönüyorum. Tığımın üzerine alıyorum. İkinci zincirin içine batıyorum. 1, 2, 3. Çok fazla sıkmayalım. Şöyle olsun. 1, 2, 3, 4. Geriye döndüm. Zincirin içine batarak 1, 2, 3'te çıktım. 9 tane kafes yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kafesimi yaptım. Şimdi dönüşlerde 6 zincir çekeceğiz. Bu ilmeğimiz açılmasın diye bir zincir çekiyorum ve bu ipimi bırakıyorum.
Şimdi renkli olan ipimi yapıyorum. Bunu siyahtan da yapabilirsiniz. Araya da Ebroli Angora Gold iplerinden yaptığınızda yeleğiniz ya da öreceğiniz ceket çok daha şık olacaktır. Şimdi bunu ördük. Birinci başlama sıramızı. Buradan kenarından şu kafesin içine renkli ipimle 1 2 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığımın üzerine aldım. Burada 3 dolgu olacak. Bir tanesini zincirle çıktığım için bunu ikinci olarak sayıyorum. Ve bir tane daha yanına yapıyorum. 3 tane dolgu yapıyorum 3'te çıkarak. Şimdi buraya 1 2 3 tane zincir çekiyorum araya. Bir kafes atlayarak ikinci kafesin içine aynı bunun gibi tekrar tığımın üzerine alıp buraya dolgu yapıyorum. 1 2 3'te çıkıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum buraya. Her trabzan arası 3 tane zincir olacak. Tığımızın üzerine alıp bir kafes atlayıp ikinci kafese batıyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3. Bu şekilde bir bir atlayarak aralarda üçer zincir, bir kafes atladık. Ve kafesin içine 3 tane trabzan yaptık. Trabzan bitiminde 3 zincir çekiyoruz ve sondaki kafesin içine 3 tane dolgu yapıyoruz. Şimdi burada dönüşlerde hep 6 tane zincir çekeceğimiz için burada bir taneyi çekip kitleyip bırakıyorum. Başlama şeklimiz böyle. Şimdi üzerinin siyahını geçeceğim şuradaki gibi. Zincirimi kapattığımda bir tane zincir çekmiştim ilmeğimi kapatırken. Üzerine 5 tane daha yapıp 6 zincire, kenarlarda 6 zincir. 2 3 4 5 6. Şimdi buradan Bu zincirin aralarına, buralara batacağız arkadaşlar. Bakın şurada yapmış olduğumuz 3 tane dolgumuz vardı. Bunların tepelerine değil aralarına batacağız. Bir kere batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İkincinin arasına batıyorum. Kilitliyorum. Buraya bir tepecik yapıyoruz. Arada 3 tane zincirimiz vardı. Siyah ipimizle yaparken yine 3 tane zincirimizi çekeceğiz. Buradaki şu kafeslerin, trabzanların aralarına batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. İkinci trabzanın arasına batıyoruz. Aralar üçer zincir. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Diğer trabzanın arasına batıyorum. 1, 2, 3 zincir. İkinci trabzanın arasına batıyorum. 1, 2, 3 zincir. İkili trabzanın arasına battım. Tekrar 3 zincir. Yine yanındaki trabzanın arasına battım. Buraya da aynısını yapacağız. Araya 3 zincir. Trabzanın arasına batıyorum. 3 zincir. Tekrar trabzanın arasına batıyorum. Sıramı tamamladım. Bir zincir çekip ipimi uzatıyorum. Çeviriyorum. Şimdi bu ipimizi arka taraftan alacağız. Şöyle. Burada renkli ipimizi öne çıkaracağız. Şimdi bu sırayı bir daha aynısını yapacağım. Kapatırken bir zincirini çekmiştim. Üzerine 5 tane daha çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi şu aralara, boşluklara yapacağız bunları. Zikzaklama olacak yani. Bir kere buraya battığımızda ikincisini çekmiş olduğumuz o boşluğa, zincirlerin üzerine batacağız. Dolgumuzu yapacağız oraya. 6 tane zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine aldık. Şimdi bu boşluğa bu iki tane zinciri birlikte tamamen boşluğa batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz.
Tamamen boşluğun içine. Evet. Arada yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine aldık. Aradaki boşluğa buraya üçlü trabzan yapıyoruz. 3'te çıkıyoruz. Örneğimiz bundan ibaret arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir örnek. Yeleklerde çok şık duran bir örnek. İstediğiniz batik desen iplerle araya düz siyah ya da istediğiniz herhangi koyu bir renkle bu örneği yapabilirsiniz. Şimdi bakın buraya geldik. Bu ilk döndüğümüz altılı zincir. Şimdi burada örneğimizi tamamlamak adına buraya da 1, 2, 3 zincir çektikten sonra buraya da bir dolgu yapıyoruz. Bu kenar kısmına da. Evet, bir tane zincir çekip kilitliyorum ve sıramı tamamladım. Şimdi buradan başlarken bakın bir kere buraya dolgu yapıyoruz. Dönüşte bir kere de buraya yapacağız. Çünkü yerlerini değiştiriyoruz hep dolgularımızın. Bu şekilde ilerleyecek. Şimdi buraya kadar bu renkli ipimle yaptım. İpimi burada bırakıyorum. Tekrar buradan koyu renkli ipimi alıyorum. Kapatırken bir zincir çekmiştim. 5 tane daha üzerine çekiyorum. Ve 6 zincire burayı tamamlıyorum. Burada da bunu bir sonraki sırada bu taraftan dönerken bunu buraya dolgu yapacağımız için buradaki çekmiş olduğumuz 6 tane zincirle birlikte hemen şu trabzanların arasına batıyoruz. Bu burada ikili böyle kalacak. Bir dahakinde bunları toparlayacağız. Yine bir ön sırada yaptığımız gibi 3 zincir çekiyoruz. İkinci trabzanın arasına batıyoruz. Ve kilitledik. 3 zincir. Burayı atlıyoruz. Hemen trabzanların arasına. 3 zincir. Trabzanın arasına. 1, 2, 3 zincir. Bu sıramız da böyle. Siyah renkle bu örneği yapıyoruz. Renkli ipimizle de dolgularımızı yapıyoruz. Örneğimiz tamamen bu iki sıradan oluşuyor.
Kenarıya geldiğimizde yine bu kenardakinin de trabzanların arasına batarak yine örneğimizi yapıyoruz. Sıramız bitti. Bir zincirle kapatıp ipimizi çekip bırakıyoruz. Bakın. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Dönerken dediğim gibi bu bir önceki ördüğümüzü geriye atıyoruz. Ve buradan yine bir zincirle kapatmıştık. 5 tane daha şu boşlukların içlerine bu trabzanlardan yapıyoruz. İkisini birlikte. Aralarda üçer tane zincir çekiyorum ve boşlukların içlerine batıyorum. 3 tane dolgu, 3 zincir. Boşluğa battım. 3 dolgu, 3 zincir. 3 dolgu, 3 zincir. Evet, kenarıya geldik. Bakın burada iki tane zincirimiz üst üsteydi kenarda. Bunun yine ikisini de alıyoruz. Bunu da buraya da 3 tane dolgu yapıyoruz. Bir zincirle kilitliyoruz. Evet, son defa tekrar şuradaki siyah ipimizi alıyoruz. Bir zincir çekmiştik. 5 tane daha. Evet. Buradaki zincirimizle birlikte dolgularımızın hemen arasına batıyoruz. 3 zincir dolgu arasına. 3 zincir burayı atlayıp karşıdaki dolgunun içine.
Evet, bu sıramızda bu şekilde. Bunu yaptıkça örneğimiz ortaya çıkıyor. Bakın. Bu aralar daha kısa olsun istiyorsanız, isterseniz 2'de çıkabilirsiniz. Bu ara boşluklar biraz daha küçük olacaktır. Evet, bakın yaptıkça istediğiniz renklerde, daha canlı renklerle de bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ben şunu biraz daha öreyim. Evet, biraz daha ördükten sonra bakın model iyice kendini belli ediyor. Ebruli ipten yaptığımızda örneğimiz bu şekilde. Düz renklerle de yapmak isterseniz örneğimizin görüntüsü bu şekilde. Canlı renklerle yaptığınızda örnek çok daha belli oluyor net olarak. Böyle pastel renklerde yaparsanız da görüntümüz de bu şekilde. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.